Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün bayram için kıyafet seçiyoruz.
Hadi başlayalım.
Hadi. Şimdi bayram tatiline başladık. Bayrama bir 4-5 gün kaldığı için o yüzden
Evet. 2-3 gün kaldı galiba, değil mi? Burası da erkek Eylül, değil mi? Evet. Bakalım Eylül neler seçecek kendine bayram için. Çok güzel çantalar var.
bunu beğendim. Beğendim.
Güzel. Böyle güzel tişörtler ve altına etek var Eylül. Bu etek nasıl sence? Kötü mü? Pembesi var. Babetler var. Bu 23 Nisan için Eylül. 23 Nisan koleksiyonu bu. Öyle bir şeyler. Bakalım Eylül ne beğenecek kendine. Güzel. Çok güzelmiş. Bu da güzel.
Sümer, sümer.
Summer. Yaz demek.
Tamam.
Eylül bak şu nasıl?
Ayakkabı güzel mi?
Güzel.
36.
Büyükmüş o sana.
Ben 31, 30 giyiyorum, değil mi?
31 giyiyorsun. Eylül bak şunları ben beğendim.
Ben
Beğenmedin mi? Bak bu gömlek de güzel.
güzel.
Çilek. Arkasında neler var? Rahat bir şey.
Güzel.
Oo, güzelmiş.
Bunun altı.
Onunla bir kombin olabilir.
Ama bence bu ve bu.
Güzel o. Devam edelim. Başka neler var? Bak şu.
Hayır hayır.
Aa, bununla takım. Doğru. Aa,
Aa, bir şey vardı. Burada siz hiç simli terlik gördünüz mü? Ben de ilk defa görüyorum.
çok güzelmiş ama gerçekten.
Değil mi?
Eline gelmedi. Buralar pijama Eylül. Pijamayı geçelim. Bak şu karşıda kalpli bir şey görüyorum. Bak bakayım o kalbin ortası delik mi?
Gerçekten böyle.
Ay çok güzel. Eylül bunu beğendim.
Ben de alalım mı?
Olabilir.
Okey.
Güzel.
Gerçi hepsini alacağız.
Güzel. Bak bunun pantolonu da var altına böyle bir tiril tiril.
Bunun da ayakkabısı da var.
O üst. Ayakkabı da yapmışlar.
Bak bu da öyle Eylül. Bak bu da aynı.
Ve altına
Elbiselere bakalım mı?
11, 11, 11 yaş. 11 yaş, 11 yaş, 11 yaş, 11 yaş, 11 yaş, 11 yaş.
Hepsi 11 yaş. Hadi gel.
11 yaş, 11 yaş, 11 yaş, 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 yaş.
Burada tişörtler var Eylül. Bu nasıl?
Ya.
Güzel tişörtler var.
Tişört değilmiş.
Uzun kollu. Eylül ben elbise gördüm. Çok güzel. Bir onlara bakalım mı? Efendim. Ama o kalın anneciğim, bunlar kışlık şeyler.
Biliyorum ama çok güzel.
Beğendin mi? Rengi güzel. Eylül ben çok güzel bir elbise gördüm. Gel. Nasıl? Beğenmedin mi? <laughs> Beğenmedim.
Ama bu çok güzel.
Güzel o. Bu etek nasıl?
Ay hep çıkıyor.
Aa Eylül bak. Şöyle senin gerçi şort aldık sana. Çok güzel o çanta. Bunu beğendim bak.
Ne ayıcık var.
Bu olabilir Eylül. Sana da yeni çanta almamız gerekiyordu.
Ha, gerçekten. Ben bakacağım çantalara.
Eylül'ün çantası eksikti. Oo Eylül şuna bak. Eylül.
Hem telefon için, hem de şeylerimizi koyabiliriz. Ama şu da çok güzel.
O da çok güzel.
Şuraya kulaklık koyabiliriz.
Bunlar aynı fiyat Eylül.
Hepsi aynı fiyat.
Evet. <clears throat> Yani fiyatları aynı. Eylül'ün çantası eskimişti. Ona bir çanta sözüm vardı. Hazır gelmişken ona çanta da bakalım. Evet bu da çok güzel. Sırt çantası.
Ama ben genelde <laughs> çok sırt çantası sevmiyorum.
Evet çok.
Genelde böyle.
O da çok güzel Eylül.
Genelde böyle.
Güzel, onu beğendim valla.
Ben şunu severim.
Onu mu beğendin?
Bunu beğendim.
Rengi de çok güzel. Onun başka rengi var mı?
Bence yok. Ama şu çanta yerine de bak.
Gel bir de şuraya bakalım.
Buraya da bakalım.
Burada sanki daha mor. O da öyle ama senindeki daha güzel. Bak bir tane daha buldum ben. Dur gel. Pardon.
Şapka da var onunla. Anne bak.
Bu nasıl?
Evet.
Bunu beğenmedi Eylül. Vay güzel kombin. Ne diyorsun? O çanta mı?
Ay çok güzelmiş.
O da çok güzel Eylül.
İşte. Arkadaşlar ilk ben bunu beğendim ama ben
Güzel. Çok küçük Eylül. Bebek gibi.
ama bu çok beğendim bunu ben.
İçi nasıl?
Acaba
Sen bilirsin. Tercihini yap.
ha bak.
Bence de bu.
Anne şimdi de buna uygun bir elbise seçelim.
Olur. Ona uygun bir kombin yapalım. Bak şurada elbiseler var. Mor var mı?
Yok.
Bakayım. Heh. Oo Eylül onu al. Bakayım çantanla uyumlu mu? Getir bakayım. Çok iyi. Hadi devam edelim. Ona uygun bir tane de o hani kalpli bir tane vardı ya. Onu alabiliriz. Bak bakalım ona. Orada mı? Bakayım.
Çok güzeller.
Eylül çok güzel bir kombin o. Ters mi? Olsun. Böyle elinde tutabilirsin. Harika Eylül, al onu. Bence bu olsun senin bayram kombinin. Değil mi?
Hadi gidelim kadına.
Hadi.
Kadın nerede?
Kabinler nerede?
Burada değil.
Burada değil mi? Yukarıda. Hadi gidelim. Bir bakalım buradaysa.
Evet arkadaşlar, benim bayram kombinim bu.
Çok güzel oldu Eylül.
O yüzden yoruma yazıyorsunuz güzel mi değil mi diye ve güzelse de 2000 like atıyorsunuz.
<laughs> İyi hadi bakalım. Hadi kasaya gidelim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like tuşuna ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.